Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Her zaman yeniliklerle karşınızdayım değerli izleyicilerim. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından beğenilen Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Güzeller Güzeli sevgilisi Sıla Türkoğlu'nun yepyeni karelerini sizler için topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyiciler.